Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Moldova, Rusya, Ukrayna, Transdinyester bölgesi, tehditler, gerilimler. Moldova, Rusya'dan Transdinyester bölgesinde bulunan askerlerini çekmesini talep etti. O. Moldova'da hafiften işin içine girmeye başladı sevgili dostlar. Çünkü Moldova'ya arkadan gaz verenler var. Kim? Amerikan abisi, Johnny abisi. Transdinyester bölgesi Moldova'nın Ukrayna arasında böyle denize sınırı olmayan bir bölge ve tamamen ama tamamen Rus pasaportlarla bulunan bölge. Özerk bir bölge ama Moldova'ya bağlı. Şimdi Ruslar aynı Donbas'ta olduğu gibi Rus pasaportlar. Ruslar aynı Gürcistan'da olduğu gibi Abazya, Osetya Rus pasaportlar. Ruslar şimdi de Transdinyester bölgesi Rus pasaportlar. Bir harekat, bir gerilim, bir operasyon yapılır mı? Odessa bölgesi Rusya topyekün bir çıkarma ve Odessa üzerinden Transdinyester'e ulaşma. Moldova bunun önünü geçmek istiyor. Moldova Transdinyester bölgesindeki Rusların oradan çıkmasını talep ediyor. Rus askerlerinin çıkmasını talep ediyor. Bunlar Moldova'yı daha da zora sokacak hamleler olabilir ya da yeni planlamalar, Amerika, Rusya, İngilizler, uzun bacaklar, yeni hamleler, yeni işaretler. Bu savaş daha da büyüyeceğe benziyor. Amerika ve İngiltere aynı Ukrayna üzerinden Donbas'taki kışkırtma, kışkırtma, kışkırtma ve Rusya bir harekat başlattı. Şimdi de Moldova üzerinde Transdinyester bölgesinden Rusya'ya bir kışkırtma harekatları mı, fitillerin ateşlenmesi mi? Johnny'ler, uzun bacaklı İngilizler. Gel Moldova'ya da gir, Transdinyester'e de gir, ey Rusya diyor Amerika. Ama Moldova'da da diğer bir bölge bulunmakta. Gagavuz. Gagavuz Türklerin yaşadığı bölgeler var. Burası biliyorsunuz Gagavuzya. Türkiye. Orayla ilişkileri çok iyi. Türkiye. Orası özerk bir bölge. Her daim oraya destekleri var. Desteklerimiz oraya olmaya devam edecektir. Gagavuz Türkleri, Türkiye bir ve beraber. Kazakistan. Kazakistan'da çokça olaylar yaşanmaktaydı. Kazakistan son aylarda, son son haftalarda Rusya'ya iyiden iyiye tokat atar cinsten hamleleri vardı ve Kazakistan Başkanı Tokayev Türkiye'de. Vay, hoş geldin kardeş, gel. Tokayev'in Cumhurbaşkanı seçilmesinden bu yana Türkiye'ye yaptığı ilk ziyaret, çünkü başları beladan kurtulmadı. Kazakistan'da habire olaylar yaşanmaktaydı. Şimdi Kazakistan Başkanı Tokayev iki gün yoğun görüşme trafiği, yoğun hamleler, Türkiye-Kazakistan yeni bir dönemin başlangıcı. İki günlük bir ziyaret. Türk Birliği, Türk Devletler Teşkilatı, yeni hamleler. Rusya'ya rağmen Kazakistan, Türkiye devam. Türk İHA'ları, SİHA'ları Kazakistan yoluna da Kazakistan'a İHA SİHA daha önce sattı mıydık yoksa? Geçiyorum burnumuzun dibine. Yunan, Yunanistan Başbakanı Mitsotakis koştur koştur Arap Yarımadası'na, Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Yunan'da dert bitmez. Yunan'da sıkıntı bitmez. Onlarda ne dertler ne sıkıntılar, ağlamalar da bitmez. Baye ağlamaya gitti. Miçocuğum, vay Miçocuğum vay. Peki ne dedi? Bade neler konuştu? Nelerin hamlesini yapmak istiyor Yunanistan Birleşik Arap Emirlikleri ile? Mitsotakis Bin Zayed'de toplantıda yaptığı açıklamada Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Avrupa'da doğal gaz ihtiyacını Yunanistan bir kapı olabilir. Yunanistan bu açığı kapatabilir dedi. E nasıl yapacak bunu?
Ulan sen gaz üretmiyorsun. Senin üzerinden borular gidiyor ama o boruları sana biz veriyoruz. Türkiye'den gidiyor sana o borular. Azerbaycan'dan çıkan gaz hatları, Rusya'dan çıkan gaz hatları. E nasıl olacak? Akdeniz, Doğu Akdeniz, Yunan. Burası çok önemli. Mitsotakis açıklamalardan şöyle devam etti. Birleşik Arap Emirlikleri ile beraber Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de doğal gaz arama faaliyetleri yürütebiliriz. B A E'li firmalar bizim M E P alanımızda doğal gaz arama faaliyetleri yürütebilir. Sizin M E P alanınız. Ulan sizin M E P alanınız incecik bir yer. Bizim mavi vatanımızda, Libya'nın mavi vatanında İkisini de biz koruyoruz. Türk savaş gemileri koruyor. Giremezsin ey Sirtaki. Şimdi gittin Birleşik Arap Emirlikleri ile. Ah olur da B A E kabul ederse Türkiye'nin karşısına B A E'yi dikmek istiyor. Çünkü Fransa'sı, İtalyan'ı, Amerika'sı koştur koştur gitmişti. Türkiye'nin ve Libya'nın M E P alanından. B A E nasıl gelecek oralara ey Sirtaki? Yavrimular yine yanlış ata oynuyor. Yine kaybedecekler, yine kaybedecekler. Yunan'a değdirmeye başlamışken seri değdirmeler yapıyoruz. Yunan, Yunan, Yunan. Zirtakilerde değdirmeler, zirtakilerde zırlamalar bitmiyor. Arkadaşlar bir harita paylaşıyorum. Oy, Türk Kartalı. Yardıra yardıra gidiyor. Mavi vatan semalarında, Adalar Denizi üzerinde, Ege Denizi üzerinde uçuş yapıyor ve bizim mavi vatanımızı, gök vatanımızı işaretliyoruz. Bu bölgeler, aha da bu gördüğüm bölgeler benimdir ey Yunan diyoruz. Oralara akıllı ol, senin değil diyoruz. Ve Yunan bunu aldı, Yunan bunu aldı, baktı baktı bunalıma girdi. Öyle bir bunalım yok sevgili dostlar. Arkadaşlar daha geniş bir harita gösteriyorum sevgili dostlar. Harita şöyle dikkatli incelediğimizde sol tarafta Johnny'ler ve Sirtakiler tatbikat yapıyorlar. Askeri uçuş tatbikatları yapıyorlar. <laughs> He, tamam. Ama sağ tarafa şöyle baktığımızda Adalar Denizi'nin orta yerinden, Ege Denizi'nin orta yerinden yardıra yardıra giden bir şey. Türk Kartalı. Türk Kartalı'nı gören Yunan diyor ki yahu bu Türkler tamam bizi takmıyor. Onu anladık eyvallah da adamlar Amerika'yı da takmıyor, NATO'yu da takmıyor, Fransa'yı da takmıyor. Bu Türkleri kim durduracak? Hadi bakalım. Durduramazsınız. Durmayacağız. Bizim olanı alana kadar göstere göstere uçmaya çalışmaya devam Allah'ın izniyle. Yunan basın açıklamaları şöyle devam ediyor. Türkiye, Türk uçakları NATO tatbikatının orta yerinde bir anda ortaya çıkıyor ve uçuşu yapıyor. Hatırlayın geçtiğimiz haftalarda size bir haber yapmıştım. Yunanistan Türkiye'yi NATO tatbikatından çıkardıydı. Hani Yunanistan üzerinde yapılan tatbikatta Türk uçakları, Türk savaş uçakları bulunamaz demişti. <laughs> Tamam, bulunmasın. Biz de kendi bölgemizi zaten biliyoruz. İşaretlemeye devam ediyoruz. Ama Yunan diyor ki Türkler NATO tatbikatının orta yerinde bir anda ortaya çıktı. Bir de göstere göstere Skiros adasının etrafında uçuyor. Skiros <laughs> Yunan'la iyi bilir. Yunan, İsrail'e bu Sikiros adasını yirmi beş yıllığına kiralamıştı. O ada üzerindeki havalimanını İHA SİHA üssü yapacak İsrail ve orada Yunan pilotları eğitecek. Hani Yunan yer istasyonu İHA SİHA pilotlarını eğitecek. E, Yunanistan İsrail'den kiraladığı üç yılına beş yılına kiraladığı Heronları orada eğitimler alıp oradan uçuracak, kaldıracak. İşte Ege Denizi'ni, Adalar Denizi'ni keşif ve gözlem yapacak. Türkleri keşifleyecek, Türkleri gözlemleyecek. <laughs> Bizim uçaklar da o ada etrafında, Sikiros adası etrafında Yunan'a ve İsrail'e şu mesajı verdik. Sen görüyorsan biz alasını görüyoruz. Sana göstericuk, ucundan açık. Yunan diyor ki Türkler kışkırtıcı derecede Sikiros adasına yaklaşıyor, etrafında uçuşlar yapıyor. Valla onu bunu bilmeyiz Zirtaki. Ne Amerika'ya ne Fransa'ya ne İsrail'e ne ona ne buna ne şuna. Kime güvenirsen güven, vakti gelince arkanda kimse kalmayacak. Bizim olan adalardan, Rodos, Girit, Midilli, Kerpe, on iki adalar, tüm adalarımızdan, Batı Trakya'dan, istesen de istemesen de, ya seve seve ya da zikiroz zikiroz çıkacaksın. Adalarımıza geri elbet geleceğiz Allah'ın izniyle. O güne kadar ucundan göstermeye devam. Arkada size efsane bir foto paylaşıyorum. Güçlü Türkiye, geleceğin süper güç Türkiye'sini inşa eden beyinler. Gençlerimiz, genç mühendislerimiz, kızlı erkekli, başı kapalı açık, dili dini fark etmeksizin bir ve beraber geleceğin Türkiye'sini inşa ediyoruz. Bunlar görünen sadece bir kısım mühendislerimiz, teknisyenlerimiz, çalışanlarımız, Baykar firmasındaki genç mühendislerimiz. Daha binlerce firmamız var, TUSAŞ'ımız var, Vestel'imiz var. Diğer kamu, kurum, kuruluş, özel tüm firmalarda çalışan mühendislerimiz, on binlerce, yüz binlerce mühendislerimiz geleceğin Türkiye'sini, süper güç Türkiye'sini hep beraber yedi yirmi dört çalışarak inşa ediyorlar. Allah hepsinden razı olsun. O zaman devam. Yunan da bu kızıl elmayı gördükçe içi cız cız ediyordur. Suriye, Türkiye, Rusya, İran, Amerika ortalık iyiden iyiye geriliyor ve bölgede maşalar, el tutulan maşalar, onlar da gerim gerim geriliyor. Esad bir boşluk oluştuğunun farkına vardı. Çünkü Rusya Suriye'deki askerlerini peyderpey, o tecrübeli askerlerini sözde peyderpey çekiyor. Nereye? Ukrayna'ya gönderiyor. Peki o boşalan yerler ne olacak? Bu noktada Esad İran'da. İran'da evet. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Esad İran'a yaptığı ziyarette Rusların peyderpey Suriye'den çekildiği üslere İran askerlerini, İran Haşdi Şabilerini yerleştirilmesi için İran'la birebir ağız ağıza, burun buruna görüşme yaptı. Rusya Suriye'den kısmi olaraktan çekildiği, çekilmeye başladığı iddia ediliyor. Tamamen bir topyekün çekilme değil. Çünkü Tartus limanı var biliyorsunuz. Orada Rusya, Rusya'nın dışındaki en önemli Akdeniz'de, sıcak denizlerdeki en önemli üssü, orayı kolay kolay bırakmaz. Oralar en sona kalacaktır. Ama Türkiye sınırındaki birçok üsten Rusya peyderpey askerlerini çekiyor ve oraya Amerika değil, bu defa Pers kafalılar giriyor. İran'ın Müslüman düşmanı, Türk düşmanı askerleri giriyor. Rusya, İran, Suriye bu hamleleri yapsın. Bölge büyük bir harekatın eşiğinde. Türkiye hali hazırda İran kuzeyinde bir harekat başlattı. Pençe Kilit, bu harekat devam ediyor. Diğer taraftan Cerablus, Elbap, Afrin, İdlib, Tel Abyad, Resulayn, tüm bu bölgelerde iki yüz bin kişilik dev bir ordu beş yüz kilometreye yakın bir alanda eğitildi, donatıldı. Habire tatbikatlar yapılıyor. Kimi diyorum? Özgür Suriye Ordusu. Türkiye'nin eğittiği, donattığı, bölgeye yerleştirdiği, çoğunluğu da Türkmen kardeşlerimizden oluşan Suriye Özgür Ordusu. Onlar bizim bir emrimizi bekliyor. Dalın. O emir elbet ama elbet gelecektir. Her şeyin bir vakti ve zamanı var. Pers, sen gel şimdi oralara yerleş. Oradan kuzu kuzu çıkacağın günler yakındır. Misak-ı millimizi elbet ama elbet tamamlayacağız. O güne kadar çalışmaya devam. İran demişken İran'la bölgede Türkiye, Azerbaycan, Ermenistan ve yeni hamleler İran iyiden iyiye kaşınıyor. İran yaptığı açıklamada, İran Dışişleri Bakanı Türkiye'ye karşı yaptığı açıklamada Türkiye Aras Nehri üzerine baraj yapıyor, Dicle Nehri üzerine baraj yapıyor, bu kabul edilemez dedi. İran bunu reddediyor dedi İran'ın Dışişleri Bakanı. <laughs> Red mi diyorsun? Vay Persçiğim vay. Vay efendim, olay neymiş? Türkiye bölgedeki ülkeleri susuz bırakacak. Türkiye bölgedeki ülkelerin su yapısını değiştirerekten yeni haritalar, yeni yollar, yeni hamleler planlıyor. Türkiye'nin baraj yapmasını reddediyoruz. Aras Nehri üzerine ve Dicle Nehri üzerine ve diğer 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 nehirler üzerine Türkler baraj yapmasın diyor İran Dışişleri Bakanı. Şimdi bu İran susuz mu kaldı? Ne oldu? Ulan biz sizin suyunuzu veriyoruz. Irak'a da su veriyoruz. Suriye'ye de veriyoruz. İran'a da veriyoruz. Hak çerçevesinde, Allah'ın adaleti çerçevesinde sularınızı veriyoruz. Ama yok. Onların karın ağrısı başka. Ne mi? Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Karabağ'ın kutlama zaferlerinde can kardeş Azerbaycan'da bir şiir okumuştu. Şiir. Ne şiiri? Aras şiiri. Aras'ı ayırdılar, kum ile doldurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Azerbaycan, Güney Azerbaycan, Tebriz, Türkiye. İşte İran'ın korkusu, İran'ın karın ağrısı bu. Azerbaycan ve Türkiye güçlerini birleştirdi. otuz yıl aradan sonra Karabağ azat olundu. Daşnak sürüsü oradan Dayağı yiye yiye, tıpaları yiye yiye gitti. Ha, gitmeyenler de aklını başına almazsa yarım bıraktığımızı devam ettireceğiz. Parantezi kapattım. İran tarafı. İran diyor ki Türkler bu hamleyi yaptı. Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan birleşecek. Arada bir Zengezur. Orasını da elbet ama elbet Türkiye alacaktır. Türkiye, Azerbaycan, Türk ordularının bir sonraki hedefi neresi? Güney Azerbaycan, Tebriz. Buralara da ilerleyen yıllarda Azerbaycan kahraman Türk ordusu Türkiye'den alacağı güçlü destekle gelebilir diyor İran, İran basını. Evet. Görüyorlar. Onlar da bir şeyleri hissediyorlar. Hep diyorum ya, dünyada haritalar yeniden şekilleniyor. Bu hengamede bizler birliğimizi ve beraberliğimizi her geçen gün daha da güçlendirmeliyiz ve arttırmalıyız. Türkiye, Türk dünyasını bir araya getirmeye çalışıyor. Türkiye, Türk dünyasını Rus'un etkisinden, İran'ın, Perslerin etkisinden kurtarmaya çalışıyor. Kolay değil sevgili dostlar. Bu kardeş ülkelerimiz yıllarca bir taraftan Pers'in, bir taraftan Rus'un, Moskov'un etkisinde kaldı. O etki atıldıkça, Türkiye abilik yaptıkça, Türkiye Türk dünyasının yanına çektikçe ve hatta Türkiye Türk İslam dünyasını İslam ülkelerini yanına çektikçe zalimler, küffarlar gurum gurum kuduruyorlar. Onlar kudurmaya devam etsinler. Bizler doğru bildiğimiz yolda şaşmadan ama şaşmadan ilerlemeye devam edeceğiz. Çünkü bizler Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasa da Türkiye'yi seven milletler, bizimle yürümek isteyen milletler bir ve beraber geleceğin dünyasını hep beraber inşa ediyoruz. Her daim dediğim gibi asla ama asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.